Neredeyiz efendim şu anda? Pülümür'den sesleniyoruz. Pülümür Belediye Başkanımız Sayın Müslüm Tosun da güzel konuklarımız arasında, özel konuklarımız arasında. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk. Öncelikle siz hoş geldiniz ilçemize.
Sağ olun.
Meltem Hanım, sizi ve T V sekizi burada görmek bizi son derece mutlu etti.
Teşekkürler.
E, balla bahsettiniz. Evet, e, balla, yani Pülümür dediğimizde aklımıza ilk bal gelir. Bitki çeşitliliğinden kaynaklı florası, faunası e, çok e, çiçek balıdır. Çok değişik türlerin olması balı e, ayrı bir renk katıyor, lezzet katıyor. E, dolayısıyla bir de şey var, bin dokuz yüz doksan yılından beri işte bu arıcılıkla ilgili bir faaliyet başladı. O doksan yılından beri bal festivali yapılıyor. O dönemin belediye başkanı ve kaymakamı döneminde bu bölgede yapılan ilk festivaller.
Şimdi siz iki dönemdir burada hizmet veriyorsunuz. Biraz projelerinizden bahsedeceğim ama bölge halkına ne gibi hizmetler verdiniz?
Bizim partili olan belediyelerimiz üzerinden, kardeş belediyeleri projeleri üzerinden bazı destekleri alıyoruz. Neler yaptık dersek, işte altyapıyı yeniledik. İshale hattımız vardı, yani cazibesiyle gelen bir on bir kilometre uzaktan ana hattımızı yeniledik komple. Eskiden asbestli borularla geliyordu su. Bunu polietilen borularla daha hijyen koşullarda vatandaşa sunmayı gerçekleştirdik. Onun dışında ana caddemizi komple işte aydınlatmasından andezit taşı döşeyerek yeniden daha rehabilite edilir bir hale getirdik. Yeni bir düğün salonu yaptık. Dışarıda rahat bir ortamda düğünlerini yapabilecekleri bir yer. Bellek ve Kültür Evi adı altında bir yer yaptık. Kalkınma Ajansı'na proje sunmuştuk. Oradan bir kısım destek alarak diğer belediyelerin katkılarıyla küçük de olsa bir müzemiz içinde sosyal alanı, üst katında halk kütüphanesi olarak verdiğimiz güzel bir mekanımız oluştu.